Ambulans yokmuş beyefendiden önce, Türkiye ambulansla tanışmış. Yani milletin aklıyla alay ediyor, ediversin, mesele değil. Sen ambulansı bırak. Maske maske diye eczane eczane dolaşan, muhtarlık muhtarlık dolaşan insanlara birer tane maske dağıtmayı becer. Sen beceremiyorsun, becerenlere kızıyorsun. Değerli arkadaşlar, 2 hafta önce burada hükümete 10 başlık halinde kaynak tavsiyesinde bulunmuştu. Hükümetten bir ses çıkmayınca danışman arkadaşlarımıza, iktisat alanında uzman danışman arkadaşlarımıza bu 10 başlıktaki kaynakların tahmini rakamını çıkarın dedim. 4 başlığı çıkaramadılar. Onlar şu: vergi cennetlerine kaçırılan vergileri hazineye irat edin demiştim. Ne kadar kaçırdıklarını hesaplayamadılar. Ensar, Türgev, Türken, TÜGVA gibi vakıflara aktarılan, nüfus ticaretiyle aktarılan paraları buraya aktarın demiştim. Arkadaşlar çıkaramadılar. Sır perdesi çünkü. Gene Katar'ın ve yerli işbirlikçilerinin tank palet dahil hortumlarını kesin demiştim. Bunu da çıkaramadılar. Ve bir tane daha var. Kızılay'ın akladığı vergi kaçırma, vergi kaçırma paralarını hazineye irat kaydedin demiştim. Bunu da yapamadılar ama diğer 6 maddenin, benim size saydığım 10 başlığın 6 maddesinin bugünkü toplamı TL cinsinden 162 milyar lira. Hani millete 1 milyar 800'ü 2 milyara tamamlayın diyorsun ya. Saray hükümeti. Bak 10 maddenin 4'ü yok. 4'ünü biz hesaplayamadık. 6 başlıkta sana önerdiğimiz kaynakların toplamı 162 milyar TL. Al sana kaynak. Al. Bunu yap. Fedakarlığı milletten isteme. Fedakarlığı sen yap. 13 tane uçağın var. Sana bir tanesi yeter. 12'sini sat dedik. Kışlık sarayın, yazlık sarayın, uçan sarayın, yüzen sarayın. Bunları sat dedik. Sarayın maliyetlerinde bir yıllığına %50 tasarrufa git dedik. Geçiş garantili, alım garantili yol, köprü vesaire bunlara dolar döviz cinsinden peşin ödemeleri yapma. Bunları bir yıl ertele dedik. Ve 162 milyar TL. Milletten 10 lira 5 lira toplayacağım diye uğraşma. Al sana 162 milyar TL. Herkese yeter. Kahveciye de yeter, işini kaybeden garsona da yeter, berbere de, kuaföre de, tır şoförüne de, gündelik yevmiyeli işçiye de, herkese yeter. Bunları yapmıyorsun. Varsa yoksa CHP, CHP, CHP. CHP kadar başına taş düşsün.
Yani Erdoğan'ın ve Türkiye'nin üç şeyi yapması lazım değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu kriz bir kişinin çözeceği bir kriz değildir. Bu kriz devletin çözeceği bir kriz değildir. Bu krizi aşacaksa millet aşacak. Bu krizi AK Parti'ye oy verenler aşmayacak. Bu krizi CHP'ye oy verenler aşmayacak. Bu krizi 83 milyon hep birlikte aşacağız. Bunun 3 tane yolu var. Bir, kamuoyuna ve meclise objektif bilgi paylaşımını gerçekleştirin. Ne olduğunu bilmiyoruz. Rakamlarla ilgili Sayın Bakan'ın iyi niyetler için tekrar teşekkür ediyorum. Milletin kafasında kuşku var kardeşim. İki, Sayın Erdoğan, bu kriz bitene kadar ya çatlar mısın, ölür müsün? Bu kriz bitene kadar, Covid'le mücadele tamamlanıncaya kadar yakandan değil, kafandan AK Parti rozetini çıkaracaksın. Ve üç, Erdoğan Sağlık Bakanı'nı dinleyecek. Sağlık Bakanı Erdoğan'ı dinlemeyecek. Erdoğan Sağlık Bakanı'nı dinleyecek. Sağlık Bakanı da Bilim Kurulu'nu dinleyecek. Şimdi biraz ters oluyor. Bilim Kurulu Sağlık Bakanı'nı dinliyor. Sağlık Bakanı Erdoğan'ı dinliyor. Yanlış buradan başlıyor. Hem algı noktasında, kafaların karışması noktasında yanlış buradan başlıyor. Hem mücadelenin, sürecin doğru yürütülmesi noktasında yanlış buradan başlıyor. Tekrar ediyorum. Sağlık Bakanı Erdoğan'ı dinlemeyecek. Erdoğan Sağlık Bakanı'nı dinleyecek. Bilim Kurulu Sağlık Bakanı'nı dinlemeyecek. Sağlık Bakanı Bilim Kurulu'nu dinleyecek. Vallahi de billahi de. Bu üç şeyi, sadece bu üç şeyi yapalım. Biz bu krizi minimum hasar ve kayıpla atlatırız. Çok zor mudur bu? Yani kafandan AK Parti rozetini çıkarmak çok mu zordur? Sağlık Bakanı'nı dinlemen çok mu zordur? Sağlık Bakanı'nın da Bilim Kurulu ne diyorsa onu Erdoğan'a dayatması zor mudur? Efendim biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdirine, tensipine arz ettik. Bilim Kurulu kararı siyasi iradenin takdir ve tensibine arz edilmez. Bilim Kurulu kararı uygulanır. Bu kadar basit. Milletin canıyla, hayatıyla bu kadar ucuz, basit bir mantıkla, siyasi değerlendirmelerle kumar oynanmaz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Şimdi kafayı bozmuş. Ekmek dağıtan belediye başkanı terörist. Cumhurbaşkanı, İletişim Başkanı, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait bir arsayı kiralamış beleşe bitişiğinde. Bunu haber yapan gazete terörist, gazeteci terörist. Damadın Kanal İstanbul güzergahında ön görünümde aldığı, önceden aldığı arsaları haber yapan gazeteci terörist.
Ekonomi sıkıntı yaşayacak diye haber yapan, belediye hesapları bloke edildi diye haber yapan, Diyanet'in siyasallaşmasını haber yapan televizyonun ekranını karartma kararı alıyorsun. O da terörist. Yani <clears throat> AK Parti ve Erdoğan'ı eleştiren, ona biat etmeyen herkes Erdoğan'a göre terörist. Hesapladım. Erdoğan'a güvenmeyen, itibar etmeyen, itibar demeyelim, biat etmeyen, onu kimi uygulamalarında eleştiren 83 milyon insan içinde 50 milyon insan var. Bir ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı 50 milyonu, ülkenin yarısından fazlasını kendisini iyi eleştirdiği için, kendisine müsbet bakmadığı için, kendisinden müşteki olduğu için terörist ilan ederse bu Türkiye'de hakikaten tuzun koktuğu yerdir. Bir büyük belirsizlik sürecinin başladığı yerdir. Şimdi değerli arkadaşlar, bir paralel paranoyası bunları sarmış. Bir paralel paranoyası bunları sarmış. Adana Belediye'miz Zeydan Karalar ihtiyaç halinde Sağlık Bakanlığı'nın emrine tahsis edilmek üzere muhteşem bir Sahra Hastanesi altyapısı hazırlamış. Allah razı olsun. Şimdi Adana Belediye Başkanı paralel. Onlara göre paralel demek FETÖ ve PKK demek. Dolayısıyla Adana Belediye Başkanımız Zeydan Karalar terörist. Zeydan Karalar, senin gibi teröristin alnından öperim. Sana 1000 yataklı bir Sahra Hastanesi'nin altyapısını hazırlamış adam. Daha ne istiyorsun? Adama teşekkür edeceğin yerde kendi işletmeyecek, Sağlık Bakanlığı'nın hizmetlerinde kullanılmak üzere hazırlamış. Ve terörist. <clears throat> Mersin Belediye Başkanımız Vahap Seçer terörist. Neden? Vahap Seçer belediye halk ekmek üzerinden ya da belediyenin diğer başka yerlerden temin ve tedarik yöntemleriyle vatandaşa ekmek dağıtmış. Ekmek dağıtmış. Ekmek dağıttığı için terörist ilan edilen Vahap Seçer, senin de alnından öperim. Böyle teröriste can kurban. Bu ne ayıp şeydir. Bu ne aymazlıktır. Bu ne gaflettir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız 16 milyonluk İstanbul'da çare feryadı duyduğu her yere yetişmiş. Yetişmeye çalışmış. Başakşehir Hastanesi'nin yolunu da Ekrem İmamoğlu yapmamış.
Ayıp. Bu Allah'tan korkmamak, kuldan utanmamaktır. Bu yol 2015'te İBB tarafı üstlenilmiş, ihalesi yapılmış, İBB bunu üstlenmiş. 2018'de İBB bu yolu yaptırdığı firmayı Ortaköy Dolmabahçe tüneline sevk etmiş. Sen burayı bırak, burası dursun demiş. Yol bunun için gecikmiş. Mevlüt Uysal'ın, Kadir Topbaş'ın günahının faturası da Ekrem İmamoğlu'na kesilmiş ve bugün bununla ilgili hayasızca itham edilebiliyor. Ben şundan artık kuşkuluyum. Erdoğan'ın milletin aklıyla ve haliyle alay etme yaklaşımının onda daha büyük bir alışkanlığa dönüştüğünü, milletin aklıyla ve haliyle alay etmezse nefes alamaz hale geldiği kanaatini taşıyorum. İmamoğlu yardım etmiş ve bu yüzden İstanbul, Mersin, <clears throat> Adana belediye reislerimiz Erdoğan'ın gözünde paralel. Paralel eşittir FETÖ, PKK, terör örgütü. Ve ben bu belediye başkanlarımızın, yani Vahap Seçer'in, yani Zeydan Karalar'ın, yani Ekrem İmamoğlu'nun, yani Mansur Yavaş'ın, listeyi uzatabiliriz. Bu belediye başkanlarımız Erdoğan çatlasa da patlasa da vatandaşa sonuna kadar bütün olanak ve imkanları kullanarak bütün imkanları, çare sesini, çığlığını duydukları her kapıya koşacaklarının sözünü buradan partim adına 83 milyona veriyorum. Bunları paralellikle suçlamak, bunları teröristlikle suçlamak gerçekten siyasi ahlaktan yoksunluktur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Ayrıca paralellik noktasında AK Parti'nin eline su dökecek bir CHP'li olamaz. PKK ile oturup düşüp kalkıp pazarlık yapan AK Parti'dir. FETÖ'yü devletin her en uç kılcal damarına kadar, beyninden en uç ayak tırnağına kadar yerleştiren Erdoğan'dır. Paralelin ne olduğunu, nasıl inşa edildiğini Türkiye'de Erdoğan'dan daha iyi kimsenin bileceğini zannetmiyorum.